Çiçi'ye bağlı Batı Hunları Çin'in ve Doğu Hunlarının baskısıyla Aral Gölü civarına göç etmişlerdi. Burada iki yüz sene hayatlarını sürdüren Batı Hunlarının nüfusları arttı. Toprakları yetersiz kalmaya başladı ve başka Türk boylarının katılmasıyla güçlendiler. Milattan sonra üç yüz yetmiş dört yılında Volga Nehri'ni aşarak batıya doğru ilerlemeye başladılar. Türklerin bu ilerlemeleri karşısında önlerinde bulunan Vizigot, Ostrogot, Vandal, Sakson, Frank, Germen gibi birçok kavim hareketlenerek Türklerden kaçmaya başladılar. Böylece Batı Hun Türklerinin sebep olduğu bu olaya tarihte Kavimler Göçü adı verilir. Kavimler Göçü'nün sonuçları bir. Roma İmparatorluğu. Doğu ve Batı Roma İmparatorluğu olmak üzere ikiye ayrıldı. üç yüz doksan beş. Batı Roma İmparatorluğu dört yüz yetmiş altı yılında bu Germen kavimleri tarafından yıkıldı. iki. Avrupa'nın etnik yapısı değişti. Germen kavimlerinin Avrupa'daki yerli kavimlerle karışması sonucu yeni milletler ortaya çıktı. üç. Türkler Avrupa'da Avrupa Hun İmparatorluğu'nu kurdular. dört. İngiltere, Fransa gibi Avrupa devletlerinin temeli atıldı. beş. Avrupa'da feodalite, derebeylik rejimi ortaya çıktı. altı. İlk çağ kapandı, Orta Çağ başladı.